Skrio HD'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle arkadaşlar kanalımın yeni gelişine video çekiyorum arkadaşlar. Yanımda da kardeşim var. Hoş geldin kanki. Kankim benim kankim.
Ne kankisi var? Sus.
Tamam söyle bak. Tamam.
Herkese ya.
Arkadaşlar zaten <laughs> Muhammed karısı için. Arkadaşlar hadi bu kanalda neler olacak yeniden size söyleyeyim. Bir tane videom paylaşılmış arkadaşlar gizli gizli. O videoyu da sildim arkadaşlar, kaldırdım. İzleyenler de zaten daha izlemesine gerek yok, kaldırdığım için. Arkadaşlar bu kanalda neler olacak size söyleyeyim. GTA 5. Sonra neydi? Daha ne var? Wolf Team, YouTubers Lives, Steam'deki oyunlarım var. Onları oynarız. Metin 2, Honda Line, Skill, Gold Day filan arkadaşlar. TeamSpeak'te Trolleme, Minecraft, Minecraft Premium Hack.
Minecraft.
Onları size vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar bunların gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like tuşuna basarak bana destek olursunuz. Arkadaşlar o zaman görüşürüz.